Peki, Sayın Cüneyd Altıparmak'tan da bir genel değerlendirme alalım. Sayın Altıparmak, Abdullah Öcalan'ın PKK üzerindeki etkisi tartışılıyor. İşte eski etkisinin olmadığı, özellikle Kandil ve farklı gruplar üzerinde eskisi kadar etkisi olmadığı tartışılıyor. Siz ne dersiniz? Bu çağrı tüm gruplara yapılıyor. Anladığımız kadarıyla YPG, işte PKK'ya bağlı tüm silahlı gruplar nasıl etki gösterir, nasıl etkisi olur?
Ben bu konuyla ilgili böyle bir etki doğurmayacak açıklamanın yapılmasının zaten mümkün olmadığı kanaatindeyim. Ben beklentim bu açıklamanın bir biçimde çoğu unsurun riayet edeceği bir biçime dönüşmesi yönünde. Pek tabii bu tip çağrılarda buna mukabele etmeyecek, buna karşılık vermeyecek gruplar olacaktır. Ama biraz önce de Ceyhun Bey'in de Adem Hocam'ın da belirttiği gibi Türkiye'nin terörle mücadelesi bağlamındaki iki ana aksı olan hem hukuki yani yargısal anlamda mücadele hem de askeri mücadele bağlamında bir esneme veya aksaklık görülmeyecektir. Ki zaten bu askeri alandaki başarının bir sonucu olarak bugün biz bu tip konuları konuşabiliyoruz. Çağrı tarihi bir çağrıdır. Bu konuda hiç kimsenin ben farklı düşündüğünü görmedim ve bu çağrının şunu bitireceği kesin. Türkiye'de bir terörsüz evreye geçilecek. Ama tüm unsurlarıyla buna riayet etmesi pek tabii terör unsurlarının bir biçimde bu çağrıya ayak uydurmasının işi daha da kolaylaştıracağını belirtmek gerekiyor. Bir söz var, barış savaştan daha zordur, barış dönemleri. Çünkü barışı korumak herkese yükümlülük sağlar. Biz aslında Türkiye'de siyaseten de bu barış dönemine veya barışla ilgili bir terörsüz Türkiye sürecine kim ne kadar katkı sunacak bunu da siyaseten seçmen olarak notlayacağız aslında. Bugün bir takım açıklamalar görüyoruz. Bir takım aslında bu süreçten rahatsız olunduğuna ilişkin, bu durumdan rahatsız olunduğuna ilişkin açıklamalar görüyoruz. Bunların da siyaseten toplum nezdinde bir karşılığı olmadığını söyleyebilirim. Benim gördüğüm şu, siyasi bir anlamda, siyasi bir zemin anlamında PKK'nın temsilcisi veya PKK'yı temsil ettiği bağlamında özellikle DEM Partisi ve bu çizginin siyaseten bu konuya evet dediğini, siyaseten bu çözümün bir parçası olmaya hazır olduğu yönünde bir izlenim oluşuyor. Bu önemli. Önemli olan ikinci ayaksa silahlı unsurların buna ne kadar ayak uyduracağı. Şunu da net bir şekilde bilmek gerekiyor. Biliyorsunuz PKK'nın yoğunluklu biçimde hayat bulduğu veya son dönemlerde en fazla etki alanını oluşturduğu yer Suriye. Abdullah Öcalan'ın da en fazla kaldığı ülke Suriye. Yani oradaki Buradaki çağrının oradaki toplum tarafından, oradaki kimseler tarafından, orada yaşayan halk tarafından da algılanma biçiminin önemsenmesi veya bunun üzerinde de durulması gerekiyor. Neticede bugün bizim PKK terör örgütü bağlamında değerlendirdiğimiz hat, güneydeki ve yoğunluğu da Suriye topraklarında olan bir hat. Biraz önce de belirttiniz, PKK var. Sadece PKK'ya yapılmış bir çağrı değil aslında bu. Bir PKK terör örgütü bağlamında yapılmış bir çağrı değil. Onunla irtibat ve iltisaklı olan bütün bir halde değerlendirdiğimiz bir yapılanmaya yapılmış bir çağrı. Bunların içerisinde buna riayet edenlerle riayet etmeyenler arasında Türkiye'nin de bir ayrım yapacağı net bir durum veya net bir evreye hep birlikte yürüyoruz. Bu önemli bir şey. Bu açıklamanın içeriğinde de önemli notlar olduğunu görüyorum. Bir kere bir varlık nedeni veya varlık sebebi üzerinden yapılan bir analiz var İmralı'dan gelen açıklamada ve bu paradigmanın aslında bir iflas ettiği, bunun artık geçer akçe olmadığı, geçer akçenin dünyada bir temel hak ve özgürlük mücadelesi varsa bunun silahsız bir biçimde ve özellikle hukuki bir zeminde tartışmaya açılması ve bunun siyasi bir mücadeleye dönüştürülmesi yönünde bir telkinin oluştuğunu görüyoruz. Yani Türkiye'de artık bundan sonra ikili bir ayrım var. Terörsüz Türkiye'yi isteyenler ve terörsüz Türkiye'yi istemeyenler, bunun karşısında duranlar şeklinde net bir ayrım var. Ve bu ayrım içerisinde de Türkiye'nin tartışacağı iki tane temel husus var. Bunlardan birincisi anayasa meselesidir. Artık gündemimize net bir şekilde bu açıklamanın sahadaki yansımalarını görmemizle birlikte bir anayasa meselesini, ikincisi de temel hak ve özgürlükler noktasında Türkiye'nin bir şekilde bu terörle mücadele konusunda vakit kaybına sebebiyet veren bütün hususların değerlendirilerek gündeme geldiği bir hukuki zemini de hep birlikte tartışacağız diye düşünüyorum.
Peki. Sayın Adem Pala, bir Kandil içinden de farklı açıklamalar var. Sayın Hüseyin Likoğlu da az önce belirtmişti. Yani önce işte...
Katkı yapabilir miyim?
Duyamadım.
Konu değişmeden. Konu değişmeden Adem Hoca'nın, ya bir Cüneyd Hoca'nın çok önemli bir vurgusu var.
Buyurun, buyurun.
Gerçekten de bugün artık şöyle bir ayrım oluştu. Terörsüz Türkiye isteyenlerle terörün devamını isteyenlerin ayrımı oluştu. Çünkü buradan faydalanacaklar siyasi olarak, başka başka türlü nemalanacaklar. Sadece şunu aktarmak açısından söyleyeyim.
Terör hakikaten çok ciddi bir acı bıraktı. Bu acının şiddetiyle bazı eleştiriler, tepkiler, duygusal reaksiyonlar verenlere sabırla bu sürecin aslında Türkiye'nin terörü nasıl yendiğini, örgütü nasıl yendiğini, başarılı olduğunu, o kahramanların mücadelesinin neye sonuç, nasıl olumlu sonuç verdiğini sabırla da anlatmak lazım. Tabii ki iyi niyetli olanlara o notu düşmek gerektiğini düşünüyorum. Çünkü onlar bazı kızanlar, tabii ki dediğim gibi terörden nemalanan, sadece Kandil'deki baronlardan bahsetmiyorum. O terör baronlarından bahsetmiyorum. İçimizden gözükenler de var. Terörden nemalanan. Onları o terörden nemalananlara inanarak, kanarak, duygusal reaksiyon verenleri kastediyorum. Yoksa o nemalananlarla sonuna kadar da mücadele edeceğiz.
Peki Sayın Buyurun.
Ceyhun Bey'e ben bir atıfta bulunabilir miyim acaba? Çok kısa, Adem Hocam kusura bakmayınız.
Buyurun.
Sadece PKK'yı sadece bir terör örgütü olarak nitelendirmemek gerekiyor. Bunun şehir uzantısında adi suçları destekleyen çeteler ve bunların öbekleriyle ilgili irtibat ve iltisak üzerinde durmak gerekiyor.
Tabii.
Ceyhun Bey'in aslında kastettiği o önemli bir şey. Uyuşturucu ticareti, insan kaçırma, insan kaçakçılığı, mafyalaşma veya işte bizim anladığımız anlamda emtia kaçakçılığı gibi bağlamda da PKK'nın müdahil olduğu süreçler var. Bir rantiye alanını da bu çerçeveden değerlendirmek gerekiyor.
Tabii.
Peki son 3 dakika Sayın Altıparmak, siyasete yansımasını da konuşuyorduk. Daha önce de konuştuk konuklarımızla ama DEM Parti özellikle bundan sonrası için nasıl bir çizgide ilerler? Yani zamanında işte sırtımızı PKK terör örgütüne dayadık diyen bir anlayıştan da bahsediyoruz. Yani PKK terör örgütü olmayınca bir Türkiye Partisi olma yolunda işte demokratik bir parti siyasal zeminde hareket eder mi DEM Parti?
Tabii aslında yapılan açıklama bir çerçeve çiziyor Gökhan Bey. 3 dakika içerisinde kısaca onu özetleyeyim ve aslında DEM Parti'nin de siyaseten hangi mecraya evrileceğine ilişkin ana noktaları, ana arterleri açıklama veriyor. 1. Ulus devlet konusundan vazgeçin diyor. 2. Federasyon konusundan vazgeçin. Üçüncüsü, idari özerklikten vazgeçin. Dördüncüsü, kültüralist bir izahatla, yani kültüralizm dediğimiz ırk temelli veya buna benzer kültürel öğeler üzerinden siyaseti analiz etmeyin. Bunu kim yapıyorsa yapmasın diyor. Bu da aslında örgütün hangi unsurlarına, biraz önce Ceyhun Bey de söyledi, Adem Hocam da söyledi. Bütün bir PKK bileşenine bir atıfta bulunuyor, silah bırakın diyor. Geri kalanlarına da diğer unsurlar diyerek belirttiği unsurlara da bu politikalarla, biraz önce saydığım ulus devlet, federasyon gibi konularla bu argümanı taşıyamazsınız. Bundan da vazgeçin diyor. Aslında konuşmanın özeti bu.
O zaman DEM Parti ne yapacak? DEM Parti'nin tek bir yolu var. O da Türkiye sınırları içerisinde kendi demokratik mücadelesini yürütmesidir. Bugün PKK ile bağlantısını kesmesi anından itibaren kimsenin DEM Parti'ye olan bir ilişki veya bir iltisak iddiasında bulunmayacağı açık. Bunu Sayın Cumhurbaşkanı defalarca dile getirdi. Bu bağlantıyı koparın. Ama şu anda güçlü devlet üzerindeki çatışma riskini azaltıyor. Bu çok önemli bir şey. 2020'den bu yana tüm dünyada çatışma alanlarında %65 oranında bir artış var. Türkiye 40 yıllık süreç sonunda bu çatışma ortamını terörsüz Türkiye mottosuyla bir zafere ulaştırarak bu meseleyi bitiriyor. Bundan sonraki tüm tartışma Gökhan Bey, Türkiye'nin kendi devlet yapısının güçlenmesi, demokratik alanın genişlemesi, temel hak ve özgürlüklerin tartışılması bağlamının dışında olamaz. Bunun dışında bir siyaset üreten Türkiye ile ilgili doğru bir yolda ilerliyor diyemeyiz.
Çok teşekkür ederiz Sayın Cüneyd Altıparmak. Yayına katkınız için çok sağ olun.